Sizlerle beraber rüyada bisiklet görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında bisiklet görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyaların o gizemli ve sembolik dünyasında, bir bisiklet görmek gibi gündelik bir nesne bile derin anlamlar taşıyabilir. Bu tür rüyalar, hem bilinçaltımızın dışa vurumu olabilir hem de geleceğe dair önemli ipuçları sunabilir. Genellikle zorluklardan sonra gelen huzuru ve kararları işaret eden bisiklet sembolü, farklı detaylara göre çeşitli şekillerde yorumlanır. Rüyada bisiklet görmek, zorlukların sonu ve yeni kararlar. Rüyada bisiklet görmek, hayatınızdaki zorluklardan doğan karamsar ruh halinizin biteceğine ve kısa bir zaman sonra huzur bulacağınıza işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin yaşadığı sıkıntıların ve üzüntülerin sona ereceği anlamına gelir. Bisiklet, aynı zamanda, kişinin önemli ve ciddi sorunların üstesinden geleceğini ve geleceğiyle ilgili önemli kararlar vermesi gerektiğini de simgeler. Hatalarınızdan ders çıkararak olgunlaşacağınız bir döneme girdiğinizi de müjdeler. Rüyada bisiklete bindiğini görmek, meşakkatli süreç ve kurtuluş. Rüyanızda bisiklete bindiğinizi görmek, kişilerin zor ve meşakkatli bir süreç yaşadığına yorumlanır. Ancak bu rüya, aynı zamanda, rüya sahibinin bu zor durumdan kurtulmak için önemli çalışmalarda bulunacağına işaret eder. Bisiklete binmek, bazen kontrolü ele alma, denge kurma ve ilerleme çabasını temsil eder. O zorluklara karşı gösterdiğiniz azmin ve mücadelenin sonunda sizi zafere taşıyacağını gösterir. Rüyada bisiklet alındığını görmek, başarı ve hatalardan ders çıkarma. Rüyada bisiklet almak veya satın aldığını görmek, rüya sahibinin önemli bir işte iyi bir başarı elde edeceği anlamına gelir. Bu başarı sonrasında büyük bir övgü toplayacak ve takdir edileceksiniz. Aynı zamanda, kişinin yaptığı tüm hataları anlaması sonucunda bir daha tekrar etmemesi şeklinde yorumlanır. Bu rüya, hem kariyerinizde hem de kişisel gelişiminizde önemli adımlar atacağınızı gösterir. Rüyada bisiklet ile bir yere gidildiğini görmek, hayat yokuşları ve dönüşümler. Rüyanızda bisiklet ile bir yere gittiğinizi görmek, farklı şekillerde yorumlanabilir. Eğer rüyanızda bisiklet ile rampa çıktığınızı veya rampadan indiğinizi görüyorsanız, bu durum hayatınızda bazı olumsuzluklar yaşayabileceğinize işaret edebilir. Ancak, rüya sahibi bisiklet ile bir yere giderken yokuştan yukarı çıkarsa, hayatının bundan sonraki süreçlerde olumlu değişiklikler olacağına delalet eder. Yokuş yukarı çıkmak, çabanızın ve azminizin karşılığını alacağınızı, yokuş aşağı inmek ise bazen kontrol kaybını veya kolaylıkları temsil edebilir. Rüyada bisiklet ile yolculuk yapmak, yanlış kararlar ve dersler.
Rüyada bisiklet ile yolculuk yapmak, bazı durumlarda rüyayı gören kişinin yanlış kararlar alabileceğine ve bunun da bir hataya düşmek şeklinde yorumlanabileceğine işaret eder. Bu rüya, attığınız adımları daha dikkatli gözden geçirmeniz ve olası hatalardan kaçınmanız gerektiği konusunda bir uyarı niteliği taşır. Rüyada bisiklet sürdüğünü görmek, zorlukların sonu ve sözlerin tutulması. Rüyada bisiklet sürdüğünü görmek, uzun zamandır sürdürülen sıkıntı ve sorunlardan kısa bir süre sonra kurtulmaya yorumlanır. Özellikle rüyada yokuşta bisiklet sürmek, zor bir işin üstesinden gelineceği anlamına gelir. Rüya sahibi verilen sözleri yerine getirecek ve sorumluluklarını eksiksiz bir şekilde yerine getirecektir. Bu rüya, hem özel hayatınızda hem de iş hayatınızda güzel günlere kavuşacağınıza delalet eder. Bisiklet sürmek, kontrolü ele alma, denge kurma ve yaşam yolculuğunuzda ilerleme yeteneğinizi simgeler. Rüyada bisiklet satın aldığını görmek, yenilikler ve yeni ilişkiler. Rüyanızda bisiklet satın aldığınızı görmek, hayatınızda yeniliklere kavuşacağınıza işaret eder. Bu yenilikler, çoğu zaman yeni bir sosyal hayat içinde yeni birisi ile tanışmak da olabilir. Rüya sahibi hayatını bu kişi ile birleştirdikten sonra hayırlı ve çok sevdiği bir çocuk sahibi olabilir. Aynı zamanda rüya sahibi hedeflerine de kısa bir süre sonunda erişebilir. Eğer rüyada eski bir bisiklet aldığınızı görüyorsanız, bu durum tecrübeli ve deneyimli kişiler tarafından destek görmek şeklinde yorumlanır. Rüyada bisiklet pedalı görmek, dostluk ve maddi manevi destek. Rüyanızda bisiklet pedalı görmek, güzel bir dostluk kuracağınıza işaret eder. Bu dostlar, hayatınızın her anında size yardımcı olabilirler. Rüyada bisiklet pedalı çevirmek, size maddi ve manevi her konuda destek olacak bir dost anlamına gelmektedir. Rüya sahibi, bu dostlarından çok önemli faydalar görebilir. Pedallar, ilerlemeyi ve çabayı simgelediği için, bu rüya size destek olacak kişilerin varlığını ve onların katkılarıyla ilerleyeceğinizi gösterir. Rüyada bisiklet tekerleği görmek, arkadaşlarla buluşma. Rüyanızda bisiklet tekerleği görmek, genellikle uzun bir süre sonra arkadaşlarla buluşmak şeklinde yorumlanır. Tekerlek, döngüyü ve hareketliliği temsil ettiği için, sosyal çevrenizde olan bağlantılarınızın yenileneceğine işaret eder. Rüyada mavi bisiklet görmek, yardımseverlik ve huzurlu dönem. Rüyanızda mavi bisiklet görmek, yardıma muhtaç birisine yardım edeceğinize işaret eder.
Bu rüya, aynı zamanda yola çıkılan arkadaşlar ile başarılı çalışmalarda bulunulacağını da gösterir. Bu rüyanın sahibi, aile içinde huzurlu bir dönem geçirecektir. Mavi renk, huzuru, dinginliği ve güveni simgelerken, bisiklette birleşince bu özelliklerin hayatınıza yansıyacağını gösterir. Umarım bu kapsamlı yorumlar, rüyalarınızın size fısıldadığı tüm anlamları daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Rüyalarınızın bu sembolik ifadeleri hakkında başka merak ettikleriniz veya paylaşmak istediğiniz farklı detaylar var mıydı? Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.